İzledim Senin kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar, elimizde bir tane Casper bilgisayarımız var. Yani laptopumuz var. Serisi de Casper Nirvana F600. Bu bilgisayarın menteşesi kırılmıştı. Menteşe yuvaları kırılmıştı. Onun tamirini yaptık. Haricinde de arkadaşlar fan temizliği, termal macun değişimi yapıldı. Fakat cihazı açtığımızda cihaz aşırı derecede de donuyor, işlem yaptırmıyor. Bakın, normalde RAM'de bir sıkıntı yok. 448 GB Intel Core i5 7. jenerasyon bir cihaz. Aslında güzel bir cihaz. Yani orta seviye, yani ofis kullanıcılar için orta seviye bir bilgisayar. Ama bakın, gördüğünüz gibi cihazı açtığımızda şu an masaüstü gelmedi ve gelse de bize işlem yaptırmıyor arkadaşlar. Eğer ki böyle sorunlu bir cihazınız varsa bunun tek sebebi arkadaşlar nedir? Onu söyleyeceğim. Bakın, onun sebebi arkadaşlar şöyle: bunun içerisinde SATA hard diskler var arkadaşlar. SATA hard diskler zamanla bozuluyor. Genelde ben birçok videomda bunun bozuk olup olmadığını nasıl anlarsınız diye birçok videoda bundan bahsettim. Onun sebebi arkadaşlar, şu kısma veya şu kısma kulağınızı tamamen yaslayın. Sessiz bir ortamda hard diskin sesini dinleyin. Eğer ki hard diskte değişik değişik ses tonlamaları varsa veya aşırı derecede belli bir kısımda cızırtı varsa arkadaşlar hard diskimiz bozuk. Ha, bozuk dediğimde arkadaşlar yine bilgisayar açılır, çalışır fakat size işlem yaptırmaz. Bakın, mesela sağ tıkladım. Burada yenile diyeceğim veya sekmelerin gelmesi lazım. Bakın arkadaşlar, gelmiyor. Şu an geldi bakın. Normalde internete gireceğim. Bakın, imleç yuvarlak bir şekilde dönüp duruyor ve internet web browser açılmıyor arkadaşlar. Yani bunun sebebi içerisindeki mekanik hard diskimiz bozuk. Biliyorsunuz bunun içerisinde iki tane disk var. Bunlar zamanla bozuluyor. Bunun genelde bozulmasının sebeplerinden bir tanesi de düğmeyi kullanarak direkt cihazı kapatmamızdan kaynaklanıyor. Veya buradan fişi çektiğimizde ondan da kaynaklanıyor arkadaşlar. Tabii ki haliyle de kendiliğinden de bozulabiliyor. Bakın şu an Web tarayıcısını açtım arkadaşlar. Beyaz bir ekranda ve cihaz tepki vermiyor ve imleç şurada şu şekilde yuvarlak bir şekilde dönüyor. Yani bize yanıt vermiyor. Böyle elinizde cihazlarınız varsa arkadaşlar, bakımları da yapıldıysa fan temizliğidir, termal macun vesaire, bunlar da tabii ki çok önemli etkenler. Ama onun haricinde yine verim alamıyorsunuz arkadaşlar. Bunun tek sebebi elimizdeki bu şüpheli parça arkadaşlar. Yani hard diskimiz bozuk. Onun için bu SATA hard diski çıkarıp biz yeni nesil SSD 128 GB hard disk takacağız. Ve şu an bakın ana sayfayı açtı fakat burada bir yere girmeye kalktığımızda yine şey yapıyor. Ha, şöyle bir detay da gösterebilirim. Eğer ki cihazınız yine açılıyor, bu şekilde donuyorsa burada sağ tıklayın arkadaşlar. Görev yöneticisini açın. Ctrl Shift ESC ile de açabilirsiniz. Ctrl Alt Delete ile de görev yöneticisine ulaşabilirsiniz. Burada bakın %100 eminim burada diski %100 olarak kullanıyor. Bu da nedir? Tamamen diski kullanıyor fakat işlem yaptırmıyor. Hemen burada bakın cihaz aşırı derecede yavaş. Performans kısmına geleceğiz. Performans kısmında arkadaşlar şu an çok garip ama <laughs> diski %0 kullanıyor. Genelde kırmızı işarette %100 kullanır. Bu da bozuk olduğu anlamına geliyor. Zaten şu an işlem yaptırmadığı için hemen şöyle tekrar bakalım. Disk şu an burada %0 ama ağırlık olarak diski burada %100 kullanması gerekiyor. Buraya da bakabilirsin. Bu belli bir şeyde işlem yaptığınızda arkadaşlar diski %100'e çıkarabilir. Konuyu çok fazla dağıtmadan arkadaşlar şimdi bu şekliyle bilgisayarımızı gördük. Bakın sağ tıklıyoruz. Burada menüler bile gelmiyor. Hatta şurada bilgisayar simgesi var. Bakın hiçbir işlem yapamıyorum. Ve şu an bilgisayar yine şu modda. Kameranın açısı tam nasıl bir bilmiyorum ama şöyle yapalım. Biraz daha aşağı inelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vidalarımıza. Bir vidamız burada kaldı. Bir tane de orada var. Onun haricinde cihazı açacağız. Çünkü şuradaki vidamız uzun. Size ilk durumu çıkaralım. Onun haricinde de şuradan Dikkatli bir şekilde kapağı çıkardığımızda bakın bilgisayarın bakımının yapıldığını göreceksiniz. Bilgisayarın bakımı, fan temizliği, termal macun değişimi detaylı bir şekilde yapıldı arkadaşlar. Bizim buradaki SSD'mizi, pardon hard diskimizi sökeceğiz. Onun yerine SSD'yi takacağız. Şu an kameranın önüne gelmemek için şey yapıyorum ama şöyle bakın arkadaşlar. Direkt şunu şuradan çekip aldığımızda zaten yuvası belliymiş. Aynı bu şekilde bunu yine yuvaya takalım. Bu kaçmış? Kaç? 500 GB'mış arkadaşlar. Bizim takacağımızda 128 GB. Hemen yine şu muhafazasını koyalım ama yine burada kalsın. Aslında bunu koymasak daha iyi olabilir ama gerek yok. Yine bakın, bunu taktıktan sonra arkadaşlar kapağını tekrar takıyorum. Dikkatli bir şekilde kapağını oturtturduktan sonra şu şekilde dikkatli bir şekilde bastırırsanız tırnaklar yerine oturacak. Ondan sonra arkadaşlar ben vidasını takıyorum. Ondan sonra sistemi kuruyorum ve açılışını size göstereceğim, aradaki fark. Evet arkadaşlar, cihazın kurulumunu yaptık. Şöyle çok fazla beklememek için hatta sürücülerde ekran kartı sürücüsü hala iniyor. Bakın şöyle cihaza start veriyorum. Cihazımız açıldı. Şimdi eski bilgisayarla şu an aynı bilgisayarın yeni performansını birlikte görelim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi masaüstü geliyor. Ve masaüstü geldikten sonra arkadaşlar hala sürücüler kurulmadığı için biraz daha yavaş olabilir. Hiç problem değil. Bakın şimdi arkadaşlar sağ tıklıyorum. Mesela bilgisayarıma gireceğim. Bakın internete gireceğim ve şu an bilgisayar daha yeni kendini toplamasına rağmen gördüğünüz gibi mesela kullanımını görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Dosyalara giriyorum.
İnternet. Hatta şu an aygıt yöneticisinde arkadaşlar diğer sürücüleri kurduk. Bakın 3D video denetleyicisi diyor. Bu hala kurulmadı. O da nedir? Ekran kartı arkadaşlar. Şu an hala onboard'u kullandığı için performansı biraz düşük olabilir. Yani aynı bilgisayar arkadaşlar, bizim yaptığımız işlem nedir? Sadece içerisindeki mekanik hard diski çıkardık. Yeni nesil SSD performanslı 128 GB bir hard disk taktık. Yani SSD taktık ve cihazın arasındaki farka bakar mısınız arkadaşlar? Hiç işlem yapmayan cihaz gördüğünüz gibi sanki sıfır alınmış bir cihaz haline geldi. Kesinlikle bu gibi sorununuz varsa arkadaşlar ilk önce bakımını, termal macun ve fan temizliğini güzel bir şekilde yaptırdıktan sonra arkadaşlar cihazınızda böyle bir problem varsa kesinlikle hard diskinizi SSD'ye çevirmeniz gerekiyor. Bakın şimdi cihazı kapatıyorum arkadaşlar. Düğmeye dikkat edin. Demin cihaz ekranda kapanmasına rağmen direkt hala ışık yanıyordu. Bir dakikanın üzerinde ve saniyesinde şu an kapanıyor. Yani umarım video faydalı olur. Bu gibi arkadaşlar cihazda cihaz aşırı derecede yavaşladığında cihazın artık kullanılamaz gibi düşünmeyin arkadaşlar. Burada nedir? Cihaz için ne yapabilirsiniz? Yeni bir cihaz, böyle bir cihaz almaya kalktığınızda tekrardan bir para vermeniz hiç doğru değil. Bu cihaz ofis için, ev kullanıcıları için gayet ideal bir cihaz arkadaşlar. Umarım video faydalı olmuştur. Kanala abone olursanız sevinirim. Sağlıcakla kalmanız dileğiyle. Gördüğünüz gibi cihaz tekrardan açılıyor ve bu şekilde masaüstü geldiğinde arkadaşlar bakın direkt işlem yapmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şekilde bir sorun olmayacaktır. Sanki yeni cihaz almış gibi bir performansı elde etmiş olduk. Sağlıcakla.
Bilgisayarımız velhasılı kelam hiçbir şekilde bir menüye vesaire falan girmiyor. Burada sakın aklınıza cihazın bozuk olduğu vesaire gelmesin. Bizim buradaki sorunlu parçamız hard diskimiz. Hemen biz bunu cihazı kapatalım. Tabii ki kapatabilirsek.
Kapattıktan sonra da arkadaşlar cihazı sökeceğiz tekrardan. Yeni nesil SSD takacağız. Arkadaşlar bu SSD artı performanslı bir SSD. Tabii ki bu SATA'larda minimum 530'a 500 veya 430 olur ama bu 550'ye 500 okuma yazması var. Okuması 550, yazması da 500 arkadaşlar. Böyle bir hard disk de tavsiye edebilirim. Tabii ki bütçeniz daha verimli ise Samsung Evo alabilirsiniz. Eğer ki bilgisayarınızın içerisinde M2 NVMe yuvaları varsa bu hard diskleri kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü bunların okuma yazma hızları maksimum Samsung Evo'ların harici veya bazı SSD markalarının haricinde genelde 530'a 430'dur arkadaşlar. Ama NVMe'lerde okuma yazma hızları çok çok yüksek. 3500'e 5000, 7500'e kadar okuma yazma hızları çıkıyor. Ondan dolayı bilgisayarınızın içerisinde M2 yuvaları varsa M2 SSD almanız sizin için daha sağlıklı olacak. Arkadaşlar şu an bakın hala bilgisayarı kapatamıyoruz. O şükür geldi. Şu an bilgisayarımız kapansın. Bakın kapanmış olsa bile şurada göstereceğim. Ekran gitmiş olsa bile hala ışık yanmaya devam ediyor. Onu da göstereyim. Ondan sonra cihazı sökeceğiz. Bakın hala cihaz kapanmasına rağmen hala power düğmesinin ışığı yanıyor. Bu da hala cihazın açık olduğu anlamına geliyor. Cihaz tamamen kapansın. Şu an şarjı var. Ben fişi çekiyorum hazırlık olması açısından. Onun haricinde de bilgisayarı sökeceğiz. Hard diski takacağız. Yeni SSD'mizi takacağız. Ondan sonra kurulumu yaptıktan sonra bakalım tekrardan aradaki farkı göreceğiz. Arkadaşlar bu yaptığımız işlemi iki parça halinde yapmayacağım. Tek video şeklinde olacak. Umarım sıkılmadan izlersiniz. İzleyen arkadaşların da mutlaka zaten buna ihtiyacı vardır. Bu bilgiler gerçekten altın değerinde. Bunu birçok kişi sizinle paylaşmaz veya tamirciye götürdüğünüzde birçok tamirci de size farklı şeyler söyleyebilir arkadaşlar. Ondan dolayı hemen şu şekilde ucumu değiştirip bilgisayarımı sökeceğim. Arkadaşlar bilgisayarı sökerken dikkat etmeniz gereken, vidalar standart değilse hangi vidayı nereden söktüyseniz onu bilmeniz gerekiyor. Eğer ki bilmiyorsanız Farklı yere farklı vida atarsanız arkadaşlar cihaza veya anakarta zarar verebilirsiniz. Onun için buna dikkat etmeniz gerekiyor. Şu an ben bu cihazı daha önce tamir için, bakım için söktüğüm için bütün vidalarının standart olduğunu biliyorum. Ondan dolayı herhangi bir problemim benim yok arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde sökelim. Sanırım sadece şu vidamız farklıydı ama o da zaten belli.